Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Değilse bile bu açılımdan sonra kafanızda bir takım soru işaretleri varsa onlar ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar hemen konumuza gelelim. Aklımdaki kişiyi bekleme süreci neden bu kadar uzadı? Yani neyi bekliyorum yani, ne oldu? Ne oldu? Ne bitti? Bu bekleme süreci neden bu kadar uzadı? Evet, geleceğim, geleceğim, gelecek, gelecek. Hep bu şekilde çıkıyor ama bekleme süreci bir türlü geçmiyor ve aradan bayağı da bir zaman geçti. Artık yani daha doğrusu benim bekleme miadım doldu yani. Neden gelmiyorsun hala? Evet, konumuz bu arkadaşlar. Biraz uzattım galiba ama ne yapayım işte, daha iyi anlatabilmek için bunu yapmak zorundayım. Evet, şöyle bir mavi çiçekli tülümüz var arkadaşlar. Şöyle kırmızı çiçekli bir tülümüz var. Ve şöyle de bir pembe çiçekli tülümüz var. Pembe çiçeği, kendisi mavi. Bunlardan bir tanesini seçin. Gelin çiçeği gibi ama güzel yani. Evet. Bir karar verdiğinizi varsayıyorum ve ben şu mavi çiçekli tülden başlamak istiyorum. Bunları hemen kaldıralım şöyle. Bu süreç neden bu kadar uzadı diyoruz arkadaşlar. Bu süreç neden bu kadar uzadı? Neyi bekliyorsun yani? Neden hala gelmiyorsun? Gelmeyeceksen de artık bir şey söyle diyoruz. Bu süreç neden bu kadar uzadı? Şimdi arkadaşlar ya hayatıyla ilgili ya işiyle ilgili ya genel anlamda <clears throat> ya ailesiyle ilgili genel anlamda bir şeyleri toparlamaya çalışıyor. Ve bunu yaparken de önünü görmeye çalışıyor. Yani bir şeyleri böyle darmadağın kendisi de gelmesi mümkün gibi görünmüyor. Onun açısından tabii. Bir şeyleri toparlayıp bir şeyleri hizaya sokup ne bileyim bir şeyler elde edip en azından önünü görerek size gelmek istiyor. Evet. Fena değil yani. O arkadaşlar kısa bir zaman sonra yani 4 vade diyeyim artık, bu 4 vade kendinize göre seçin. Ama 4 yıl değil, onu söyleyeyim. <clears throat> 4 yıl değil. Ve Bir araya geleceksiniz. 4 vadeniz kalmış, bir araya geleceksiniz. Oo, öyle böyle gelmeyecek, hem de böyle kodamanlar gibi gelecek. Kodamanlar gibi. Etki sahibi, yetki sahibi, erk sahibi olarak gelecek arkadaşlar. Demek ki toparlamayı güzel yapmış diyebilirim size. O kesinlikle planlarında varsınız. Çok güzel çıktı. Yani bu kartlar çok güzel çıktı. Sizinle ilgili planları var arkadaşlar. Bunları yerine getirmek istiyor. Bakalım, devam edelim. Haydi bakalım. Evet. Arkadaşlar bu kişi ele attığı her şeyde başarıyı yakalamış şu ana kadar. <clears throat> Ve buna da devam etmeye çalışıyor. Hakikaten istediği gibi bir şeyleri toparlamış, onu söyleyebilirim. Şu anda herhangi bir şekilde bir iletişiminiz olmayabilir ama o sizi hala düşünüyor. Ve sizin onunla ilgili biraz ters düşündüğünüzü düşünüyor arkadaşlar. Hani barışmak istemediğinizi düşünüyor. Ama o da bazı şeyleri halletmem gerekiyor diyor. O bazı şeylere bir bakalım. Hı hı. Ya gereklilik olarak görüyor. Bazı şeyleri gereklilik olarak görüyor. Yani size gelmeden önce bir takım şeyleri halletmesi gerektiğini, çünkü kafasının çok fazla bulandığını, bunları halletmeden size gelemeyeceğini söylüyor bize. Evet. Yani sizin kapınıza yalanlarla dolanlarla gelmek istemiyor açıkçası. Kendi güçlü yapısıyla gelmek istiyor. Yani ona hayır diyemeyeceğiniz bir durum yaratmak istiyor açıkçası. Böyle daha doğrusu oldu. Evet. Ona hayır diyemeyeceğiniz bir durum yaratmak istiyor. Arkadaşlar aranızda bir statü vardıysa ya da parasal anlamda siz daha üst düzeydeyseniz bu onda bir kompleks yaratmış olabilir. Şimdi bunu aşmaya çalışıyor. Yani sizden daha üstün olmaya <laughs> çalışıyor. Evet. Kesinlikle. Zaten o yüzden de bir şekilde bağları kopartmış.
Ama beyaz atlı şövalye olarak gelecek arkadaşlar. Hayır, hayır diyemeyeceğiniz bir şekilde gelecek. Ve gerçekten bu ilişkiye gerçekten bir müdahale yapacak yani. Bu böyle bu şekilde kalmayacak. Siz her ne kadar artık benim miadım doldu deseniz de artık bu süreç bir türlü bitmedi diye bir takım serzenişte bulunsanız da bu süreç bitmemiş arkadaşlar. Evet, geçmişte gelecekle ilgili bir takım korkuları varmış. Bu korkuları, bu şeyleri toparladıktan sonra bu şeyler nedir ya bakalım. Bu şeyler nedir? Evet, bakın öncelikle ayrılığı kabul etmediğini söylüyor. Bu ilişkinin burada bitemeyeceğini söylüyor. Ve bununla ilgili mantıklı adımlar atması gerektiğini söylüyor. Ve hala o işlerin ne olduğunu söylemiyor. <laughs> Üzülmeyi, sıkılmayı bir kenara bıraktım. İşlerle uğraşıyorum diyor. Onu özlüyorum diyor. Bizim için güneş doğacak diyor. Pekala. Hala ne işlerle uğraştığını söylemiyor. Parayla, pulla ilgili bir takım işlerle uğraşıyormuş arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Evet. Evet. Bekleme süreci neden bu kadar uzadığının cevabını vermeye çalıştık arkadaşlar. Onun söylediği kadarıyla. <laughs> Onun izin verdiği kadarıyla. Evet. Şu mavi çiçekli tülümüz bu şekildeydi. Hemen şuradan şöyle kırmızı çiçekli bir tülümüz var. Bakalım bize neler söyleyecek. Bekleme süreci neden bu kadar uzadı? Arkadaşlar önümüzdeki desteğiyle uyumlanamadıysanız öteki desteği de dinleyebilirsiniz. Desteleri de dinleyebilirsiniz. Bekleme süreci neden bu kadar uzadı?
Evet, parayla ilgili bir atılım yapmış. Bu atılım da gelecek vaat eden bir atılımmış. Bunu eğer yapmasaymış bazı şeyler için geç kalabilirmiş. Bu konuda biraz mantık çalıştırmış. Bu yatırımın karlı olacağını düşünmüş arkadaşlar. Evet. Bu da bir sır değilmiş. Bunu herkes biliyormuş. Siz de bunu ya öğrenmişsiniz ya da yakın zamanda öğreneceksiniz. Ama bunlarla uğraşmak zorunda kaldığını söylüyor bize. Evet. Kararlı ve otoriter bir şekilde şu anda işiyle gücüyle uğraşıyormuş. Otorite olduğuna göre arkadaşlar belki de çok fazla insan emrinde çalışıyor olabilir arkadaşlar. Ama yine de üzgün. Evet, yine de üzgün. Yani kayıplarım olmuş mu? Hayır, yani o işle ilgili konularda gayet iyi. Ama bir araya gelmek istiyor. Ve bununla ilgili bir üzüntüsü var. Sırtından hançerlenmiş gibi hissediyor arkadaşlar. Sizinle ilgili konularda bir şey yapamıyor şu anda. Size gerçekten çok değer veriyor arkadaşlar. Evet. Ve sizin süreciniz tamamlanmış. Bugün, yarın bu kişi çıkıp gelebilir arkadaşlar. Kesinlikle bir süreç yok artık aranızda. Size karşı tutkuları da çok fazla. Çok fazla tutkusu var size karşı. Evet. Geçmişte ölçüyü kaçırdığı bir takım durumlar varsa şimdi artık daha ölçülü bir tavır sergileyecek arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim size. Evet. Ne diyor biliyor musunuz? Ya her şeyde başarılı oldum da diyor, bu ilişkide neden başarılı olamadım? <laughs> Duruyor duruyor bunu söylüyor. Her ilişkide başarılı, her şeyde başarılı oldum da bu ilişkide neden başarılı olamadım? İşte ölçüyü kaçırmış. Gayet net.
Evet, sizi çok masum gördüğünü söyleyebilirim. Çok masum, kendi halinde böyle mantıklı, ayakları yere basan kararlar alabilen ama çok masum ve çocuk masumiyeti. Yani fettah falan görmüyor, size onu söyleyeyim. Çok da değer veriyor, onu da söyleyeyim. Bir çocuk masumiyeti var diyor. Bakalım. Ya o sizin çocuk masumiyetinizi düşününce böyle içine bir huzur kaplıyor. Hatta ne diyeyim şimdi size? Yani içindeki o özlem de böyle daha çok alevleniyor. Ama bu hani şey değil, böyle cinsel anlamda bir takım durumlar değil yani. Hani bir insan bir insanı çok sever ama yani cinsellikle bir şey ilgisi bir şey yok. Ne bileyim işte çocuğunu severse falan. Böyle bir şey var yani. Sizin o çocuk masumiyetinize hayran. Evet. Yani her şeyi hallettim. Bu konuda sınıfta kaldım diyor arkadaşlar. Şimdi işle ilgili konularda biraz daha çalışması gerekiyor. Süreciniz tamamlanmış ama bir tık daha bir şey var sanki. Şimdi aslına bakarsanız şöyle diyeyim size. <clears throat> İstediği seviyeye gelmiş. Şu an istediği seviyeye gelmiş. Ama biraz açgözlülük var bu kişide. Yani bir tık daha yukarıya çıkmak istiyor. Yani neden bu kadar süreciniz uzadı onu söylemeye çalışıyorum. Yani aslında şu anda süreciniz tamamen bitmiş. Sadece onun böyle biraz daha açgözlü olması, biraz daha yukarıya tırmanmak istemesinden kaynaklı süreç maalesef biraz daha uzuyor. Onu söyleyebilirim. Evet. Bir tık daha yukarıya çıkmak istiyor. Bir tık daha fazla kazanmak istiyor. Yani biraz daha hani rahat istiyor. Rahat olsun istiyor. Kafası rahat olsun istiyor. Evet. Evet. Bekleme süreci neden bu kadar uzadığının cevabını almaya çalıştık arkadaşlar. Eğer desteğiyle uyumlanamadıysanız o zaman ötekileri de dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şöyle bir pembe çiçeğimiz vardı.
Ve şöyle bir mavi tülümüzün üstüne pembe bir çiçeğimiz var şöyle. Çok güzel. Evet. Bakalım bize neler söyleyecek. Bekleme süreci neden bu kadar uzadı? Artık tahammülüm kalmadı diyorsanız arkadaşlar. Bunu soruyorsanız, bu cevabı almak istiyorsanız bu açılım size göre. Oh, bir sürekli karasım geldi. Neden bilmiyorum. Evet. Bekleme süreci neden bu kadar uzadı? Hadi bakalım. Aklınızdaki kişi önünü göremiyormuş. Ay hep bu bahaneler nedir ya? İşte ilişkide tutkular azalmış. Ondan sonra bu da böyle gelecekti. Tutku azalınca sevgi de bir yerde kayboluyormuş. Eylemde olmuyormuş. Yani aşkla ilgili şansınızı kaybetmişsiniz. Ama bir küçük adım da atacakmış. Lütfeder. Teşekkür ederiz. Ne kadar gani gönüllüsün. Teşekkür ederiz. Sen ne güzel insansın. Lütfedersin. Yani <clears throat> gördüğüm kadarıyla bu böyle biraz artık her şey boş vermiş gibi. Evet. Yani bu şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu kişi aslında hani şu gördüklerim ışığı altında şunu söyleyebilirim ki bu kişi böyle ilgi manyağı. Tamam mı? Böyle ciddi ilişkiler, efendime söyleyeyim, böyle ileriye dönük bir takım hareketler falan filan. Bu buna göre değil. Sadece ilgi üstünde olsun istiyor. Yani böyle ufak bir mesaj atıyor, ne bileyim bir selam veriyor, yok bir iki tane şeyinizi beğeniyor ya da işte telefon açıyor, ne yapıyorsun, ne haber falan diyor. İlgi üstüne çekiyor, ondan sonra çekip gidiyor. Böyle bir durumu var bunun. Hani böyle geri döneyim, işte bu ilişki sürsün, bu ilişkiyi bir yere taşıyalım. Bu böyle bir şey değil arkadaşlar.
Bu neden sürecinizin uzadığını anlatmaya çalışıyorum size. Bu sadece ilgi manyağı birisi. Hani ilgiyi üstüne çeksin. Ondan sonra da bir müddet ortadan kaybolsun. Böyle bir durumu var. Ha bunu da silah olarak kullanıyor sanki size karşı. Yani ufacık bir tebessüm, ufacık bir söz, ufacık bir naber lafı yani onun artık silahı olmuş. Yani sizin ilginizi çekmek için bunları kullanıyor. Allah'ım ya Rabbim. Ve sürekli bir bahanesi var. Yok şöyle, yok böyle, yok bilmem ne. Hani neden olamadığını bile soramıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da direkt değildir bu mesajlar. Hani belki hani dolaylı yoldan bir takım şeyler yapıyordur. Sadece sizin ilginizi çekebilmek için. Hani neden bu süreç bu kadar uzadı? Niyet yok ki. Niyet yok. Niyeti belli zaten. Niyeti bütün ilgiyi kendi üstüne çekmek. Siz onunla ilgili bir takım hayaller kurun. Siz onunla ilgili bir takım şeyler düşünün. Siz onu düşünün. O enerjiyi sömürsün, sizin enerjinizi sömürsün. Enerjiniz hani ondan vazgeçmeye başladığınız anda ya da tamamen bitirdim dediğiniz anda tekrar başka bir atraksiyonla sizin ilginizi tekrar çeksin. Derdi o, sizin enerjinizi sömürmek. Bu değişmeyecek arkadaşlar. Aynen bu şekilde devam edecek. Ve hiçbir şekilde aşkını korumak, sevgisini korumak, bu konuda başarılı olmak falan bunun derdi değil. Bunun derdi ilgiyi üstüne çekip bu konuda başarılı olmak. Sizin enerjinizi, o güzel enerjinizi sömürmek. Bunun derdi var arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi size? Aslında siz de çok iyi farkındasınız. Yani ne olduğunu çok iyi farkındasınız. Yani bile isteye hep bu oltaya geliyorsunuz. Hep bu şeye düşüyorsunuz. Katakulliye düşüyorsunuz. Yani farkındasınız. Bunu neden yaptığında farkındasınız. Sırf hani sizin enerjinizi sömürmek için yaptığının da çok o kadar aklı başında biliyorsunuz ki, yani çok iyi biliyorsunuz ki, ama bir türlü kendinize hakim olamıyorsunuz. Böyle bir durum var.
Yani aslında bu kişi sizi hayal kırıklığına falan uğratmıyor. Aslında gelmeyeceğini de biliyorsunuz. Ama bunu mahsus yaptığında farkındasınız. Fakat yine de bir şekilde onun tuzağına düşüyorsunuz. Her seferinde düşüyorsunuz. Her seferinde düşüyorsunuz. O da o enerjileri alamadığı anda zaten bunu yapıyor. Sizden o enerjileri alamadığı zaman bunu yapıyor. Arkadaşlar şimdi nacizane benim tavsiyem bu kişinin tuzağına düşmeyin. Kendisi biraz ilgi manyağı olmuş. İlgiyi çekip sizin enerjinizi sömürüyor. Sizden besleniyor arkadaşlar. Lütfen onu besleyip durmayın artık. Ne hali varsa görsün. Çünkü bu kişiden hiçbir nane olmaz. Şimdilik durum bunu gösteriyor arkadaşlar. Evet, çok kızdım. Çok kızdım. Evet, bekleme süreci neden bu kadar uzadığının cevaplarını vermeye çalıştık arkadaşlar. Umarım uyumlanmışsınızdır. Uyumlanamıyorsanız arkadaşlar diğer desteleri de dinleyebilirsiniz. Yok ben hiçbiriyle uyumlanamadım, nasıl bir şey bu falan derseniz de o zaman size özel açılımı öneriyorum. Ben bakayım demiyorum. Beğendiğiniz, güvendiğiniz bir insana bu açılımı yaptırın. Çünkü bireysel açılım kolektif açılımdan çok çok farklı olabiliyor. Evet arkadaşlar. Durumlar böyle. Her şey güzel gönlünüzce olsun diyorum. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden de daha güzel olsun diyorum. Ve bugünlük benden bu kadar diyorum. Hoşça kalın.